Oo Fatih Bey.
Hı.
Bakıyorum da böyle giyinilmiş, süslenilmiş.
E hayatım dedim ya Firaz'ın yemeği var diye.
Benden izin aldın mı?
Hı?
Benden izin aldın mı diyorum, söylemek yetmez.
Peki sevgilim, iş yemeğine gidebilir miyim? Müsaade var mı?
Kimler var?
Ee, işte abim, amcam, Firaz, diğer şirket çalışanları, baban.
Hmm.
Hı hı.
Ne zaman döneceksin ve nereye gidiyorsunuz?
Bilmem yani çok kalmam herhalde. Mekanda Firaz bulmuş. Zaten gidince ben sana konum atarım, merak etme.
Aferin sana. Aferin, atacaksın.
<laughs>
Hiç gülme. Bundan sonra böyle. Madem sen benim peşime adam taktırdın, ben de sana kafayı taktım.
Hı. İyi yaptın sevgilim. Sana feda olsun ya. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim ama bana doğruyu söyleyeceksin.
Tamam.
Şimdi ben seni hiç kıskanmadım ya. Bence sen buna biraz kıl oldun.
Ay yok artık ya. Neyine kıl olacağım?
Yapma şimdi Doğa Allah aşkına. Ya sana arkadaşlarına doğum gününe git dedim, elin ayağın titredi.
Ya ben seni düşündüğüm için Fatih. Ya kafan gitti sandım ben.
Benim kafam gitti de e, gideli çok oldu. Seni ilk gördüğüm an beynim çoktan uzaklaşmıştı zaten benden.
Tamam tamam. Konuyu uzatma, dağıtma da. Şimdi de ben nereden bileceğim sizin erkek erkeğe olduğunuzu?
Ya sevgilim baban da orada diyorum ya, baban.
E tamam. Sen babamı da kandırırsın. O da hemen kanar zaten.
Tamam hayatım, o zaman şöyle yaparız. Ben gidince sana fotoğraf atarım, olur mu?
Fotoğraf yetmez. Görüntülü arayacaksın.
<laughs> Ya sen bir ruh hastasısın biliyorsun değil mi?
<laughs> Ben mi sen mi acaba?